Aksaray-Konya Karayolu altmış beşinci kilometresi Bolca Mahmut mevkiinde kaza meydana geldi. Aksaray'dan Konya istikametine seyreden Derviş M idaresindeki sıfır altı N C iki yüz yetmiş iki plakalı otomobil buz tutan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak şarampole düştü. Kazada sürücü ve araçta yolcu olarak bulunan altı kişi yaralandı. Yoldan geçen diğer araç sürücülerinin fark ettiği kaza yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine gelen acil yardım ekipleri yaralıları ambulanslarla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Diğer kaza ise yine yolda oluşan buzlanma nedeniyle Aksaray-Adana Karayolu on dokuzuncu kilometre Taşpınar beldesi girişinde yaşandı. Adana'dan Aksaray istikametine seyreden Murat K yönetimindeki sıfır altı G D otuz sekiz seksen plakalı kamyonet buzlanma nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak boş araziye düştü. Kaza sonucu sürücü ve araçta yolcu olarak bulunan Musa A yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Aksaray Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.